Merhabalar. Bu videoda sizlere n11Depom sipariş yönetimi nasıl gerçekleştirilir bunu anlatacağım. Entegre ana menüden Fulfillment menüsüne giriş yapıyoruz. Buradaki ürünlerin durum ve sipariş durumları aktifse bu ürünlerin sipariş gönderimleri ve stok takipleri n11 Depom tarafından yapılır. Burada bulunan aktif durumdaki ürünlere sipariş düştüğünde, örnek gösterecek olursam ana menüden siparişlere giriyorum. Diğer ürünlerden farklı bir renkte siparişler karşımıza çıkar. Burada da Fulfillment alanında da n11 Depom yazısını görürsünüz. Takibi n11 Depom tarafından yapılan ürünlerde siparişler bu renklerde düşer ve diğer ürünlerden kolayca ayırt edebilirsiniz. Bunun dışında siparişi sağa doğru kaydırdığımızda FFSYNC diye bir alanımız bulunmakta. Buradaki alan eğer 1 ise sipariş başarılı bir şekilde n11 Depom tarafına gönderilmiş anlamına gelir. 1 ya da işlendi şeklinde ise. Bunun da kontrolünü n11 Depom siparişler alanından sağlayabilirsiniz. Siparişler alanına girdiğinizde burada siparişlerinizi kontrol edebilirsiniz. Buradaki siparişlerinizin gönderimi n11 Depom tarafından sağlanır ve fatura kesme işlemleri de sizin tarafınızdan gerçekleştirilir. Tekrar siparişler alanına geldiğimde burada parçalı mı diye bir alan görüyoruz. Burada hayır yazıyorsa siparişteki ürün sadece n11 Depom tarafından gönderilir. Eğer burada evet yazıyorsa bu siparişin içinde birden fazla ürün bulunur ve bazıları n11 Depom'dan, bazıları sizin deponuzdan gönderilir. Bunun sebebi de teslimat şablonlarının n11 Depom tarafından gönderilenlerde n11 Depom adresi, sizin tarafınızdan gönderilenlerde sizin adresiniz bulunmamasından kaynaklı, hepsinde aynı olmasından kaynaklı bu şekilde işlem sağlanır. Eğer bu teslimat şablonlarını birbirinden ayırırsanız buradaki işlem genel olarak hayır şeklinde sizlere ulaşır. Burada SYNC alanında -1 olarak işlem sağlanırsa, burada gördüğünüz bilgi -1 ya da -2 şeklinde ise sipariş başarılı bir şekilde n11 Depom tarafına aktarılmamış olduğu anlamına gelir. Burada detaylı arama kısmında Fulfillment siparişler alanını tıkladığımızda ve tarih aralığını ayarladığımızda buradan ara yaparak sadece n11 Depom tarafından gönderilen siparişleri listeleyebilirsiniz.